Ama
Dosyaya girmemiş olabilir diyorsun yani henüz veya daha sonuçlanmamış olabilir diyorsun.
yani ben görmedim. Yani gören varsa arkadaşlar desinler ki böyle bir şey var. Ama bu dosyanın yeni gözaltıları çok önemli. Bizim konuşmamız gereken, tartışmamız gereken ve üzerinde durmamız gereken yer tam da burası. O yüzden Sultan'ın mevcut ifadesi ve Sultan'ın bir dönem önce verdiği ifade üzerine gideceğiz Engin. Ve en önemli işlerden birisi şu. Bu tanık olan isim, tanık olarak işte gidip ifade veren isimler. Mesela özellikle bu televizyon kanallarına konuk olan isimler. Bence burada artık çok ilginç şeyler var Engin. Çünkü bu dosyanın gidişatı açısından oradaki ifadeler çok önemli. İstersen en sıcak olan Sultan ifadesiyle başlayalım senin önünde açıksa.
Olur.
Sonra bir çelişki ben hatta mevcut ifadeyle ortaklaşan bir şeyi orada aktaracağım.
Tamam, ben onları okuyayım Fırat. Sen de dikkat etmen gereken bir nokta olursa kesersin beni. Şimdi Sultan diyor ki arkadaşlar, tam net olarak hatırlamamakla birlikte biz yemeğimizi yemeden önce ya da yedikten sonra Gül anne duşa girdi. Duştan çıktıktan sonra üçümüz birlikte film izlemeye karar verdik. Biz film izlerken Tuğyan telefonla konuşmak için odasına gidip geliyordu. Tuğyan Kervan'la konuşmak için içeriye gidiyordu. Kervan Tuğyan'ın sevgilisidir. Ancak ikisinin imam nikahı da vardır. Gül anne Tuğyan'ın telefonla konuşmak için içeriye gidip gelmesinden rahatsız olmasından dolayı filmi kapattık. Gül annenin Kervan'la bir problemi yoktur. Ancak kendisini pek sevmezdi. Filmi kapattıktan sonra Gül anne ile müzik açtık. Bu sırada Tuğyan da yanımızdaydı. Beraber müzik eşliğinde eğlenceli vakit geçirdikten sonra Tuğyan'la ben odaya geçtik. Ama önce hangimizin geçtiğini şu an net olarak hatırlamıyorum. Biz Tuğyan'la beraber odada vakit geçirdik. Arada salona gidip geliyorduk. Benim odada olduğum sırada Tuğyan da geri odaya geldi. Açık olan müzikle ikimiz de dans ediyorduk. Daha sonra Tuğyan Malkata isimli müziği açmamı istedi. Ben müziği açtıktan kısa süre sonra Gül anne içeriye yanımıza geldi ve o da bizimle oynamaya başladı. Bana Malkata'yı nasıl oynayacağımı göstermeye çalıştı. Daha sonra ben yüzümde olan yara izi ve dikişlere bakmak için aynaya doğru döndüm. Tabii sorgu sırasında burada soruyorlar arkadaşlar. Yüzündeki dikişlerin gösterilmesini isteniyor. Sol alın tarafındaki dikiş işlerinin olduğu anlaşılıyor. Yansıyor bu da ifadeye.
Bu sırada Tuğyan ve annesi oynamaya ve şakalaşmaya devam ettiler. Biz odanın kapısının olduğu tarafta oynuyorduk. Gül anne camın olduğu tarafa doğru benim arkamdan Tuğyan'la yatağın arasından geçti. Ben o sırada aynada flaş açık bir şekilde yüzümdeki yara izine bakıyordum. Dikkatim tam olarak onlarda değildi. Ben ilk aynaya döndüğüm sırada Tuğyan'la annesi arasında diyalog geçiyordu. O diyaloglar bana ses kayıtlarına dinletilen diyaloglardı. Daha sonrasında aralarında konuşma geçmedi. Ben kafamı onların olduğu tarafa doğru çevirdiğimde Gül annenin yüzünün camdan dışarıya doğru dönük, hafif camdan dışarı bakar gibi eğilmiş bir şekilde olduğunu gördüm. Tuğyan arkasından annesinin kalçasının altından bacaklarına doğru sarılarak hafif kendisini yukarıya doğru çektiğini gördüm. Tuğyan annesini o şekilde çektikten hemen sonra annesi düştü. Ben düştüğü anı gördüm. Gül annenin düştüğü sırada hadi görüşürüz, bay bay şeklinde herhangi bir söz duymadım. Eğer duyduysam da şu an bunu hatırlamıyorum. Daha sonra Tuğyan koş şeklinde bağırarak aşağı doğru gitti. Ben de onun peşinden gittim. O sırada Tuğyan büyük tepkiler vererek çığlık atıyordu. Bense şok içinde kaldığım için tepki verememiştim. Daha sonra bizi hastaneye götürdüler. Daha sonra Tuğyan'ı başka bir hastaneye sevk edeceklerdi. Tuğyan bana yönelik olarak o da gelecek dedi ve aynı ambulansla gittik. Ben ilk hastanede tedavi almıştım. Biz hastaneye gittiğimizde kervan orada bizi bekliyordu. Hastaneden çıktıktan sonra kervanın evine gittik. Eve gittikten sonra Tuğyan üstünü değiştirdi ve geri hastaneye döndük. Biz geri döndüğümüzde Tuğyan annesinin öldüğünü öğrendi. Fırat, bu Bircan'la alakalı da bazı açıklamaları vardı. Onları da okuyalım mı? Ne dersin? Sesim geliyor mu Fırat?
Sultanın mı?
Tabii tabii.
Tabii tabii oku.
Onlar çünkü bu baktığımız kısımda yok. Ben hemen şuradan açacağım. Bir saniyenizi rica edeceğiz arkadaşlar. Ben onların güçlü bir aile olmasından dolayı korktuğum için Güllü'nün ölümüne dair şahit olmuş olduğum durumu kimseye söyleyemedim. İnsanlar bana ne olduğunu soruyorlardı ancak ben kimseye bir şey anlatamıyordum. Ben Tuğyan'ın bu süreçte bana ne yapacağını bilmediğim için üzerime suçlama atılabileceğinden endişe ederek yanlarından ayrılmadım. Bu süreçte Tuğyan'la yalnız kaldığımız bir ara bana ben yanarsam ikimiz de yanarız dedi. Tuğyan'ın bana bunu demesinin sebebi annesini ittirdiğini görmemdi. Bu olaylardan sonra Tuğyan'la beraber kalmamın ve beraber İstanbul'a gidip gelmemin tek bir nedeni yalnız olmaması gerektiğini düşündüğümden dolayıydı.
Tuğyan'la hiçbir zaman Güllü'yü öldürmek için plan yapmadık. Olayın gerçekleştiği gün her şey normaldi. Bir anda ve dolu dolu ansızın oldu. Ben Tuğyan'ın uyuşturucu kullandığını hiç görmedim. Ancak eskiden kullandığını duymuştum. Tuğyan'ın annesinin öldürülmesine ilişkin bütün bildiklerim bunlardan ibarettir. Ben bugün doğruları anlattıktan sonra vicdanen rahatladım. Üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum. Bu nedenle hakkımda adli kontrol talep ediyorum.
Evet. Bitti mi?
Bir saniyeni daha alacağım Fırat. Bir saniyeni daha alacağım.
Tamam.
Ekstra gözden kaçırdığımız bir kısım var mı? Ona da bakmak istiyorum çünkü.
Bu arada arkadaşlar 700'ü geçti. Lütfen beğenin.
Videoyu beğenirseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Ertesi gün cenaze olduktan sonra yeni tanışmış olduğum Bircan abla bana, bak kızım sen Tuğyan'ı tanımıyorsun. Ben ne olduğunu biliyorum. Ben ne olduğunu bilmiyorum. Bunu Tuğyan'ın yapmış olabileceğini düşünüyorum. Kendine çok dikkat et dedi. İnsanlar bana ne olduğunu soruyorlardı ancak ben kimseye bir şey anlatamıyordum. Bir de üst taraf var Fırat. Biz hastaneye gittiğimizde kervan orada bizi bekliyordu. Hastaneden çıktıktan sonra kervanın evine gittik. Eve gittikten sonra Tuğyan üstünü değiştirdi ve geri hastaneye döndük. Biz geri döndüğümüzde Tuğyan annesinin öldüğünü öğrendi. Hastanede işimiz bittikten sonra Tuğyan, Tuğyan'ın dayısı Raşit, yengesi yani Raşit'in eşi ve onların oğlu Kervan, ben ve Kervan'ın şoförü Kervan'ın Çınarcık'taki evine gittik. Bu sırada Tuğyan'la aramda herhangi bir muhabbet geçmedi çünkü hiç yalnız kalmamıştık. Ayrıca ben hala olayın etkisi altındaydım. Yaklaşık yarım saat sonra aynı kişilerle Çınarcık'taki eve gittik. Biz eve gittiğimizde Tuğyan'ın kardeşi Tuğberk Çınarcık'taki eve geçmişti. Biz evdeyken Hülya abla yanımıza gelmişti. Bana gel seni bana götüreyim dedi ve ben onunla birlikte onun evine gittim. Hülya abla Güllü'nün öldürüldüğünden emin bir şekilde bana yönelik olarak eğer böyle bir durum varsa ki bence var, dikkat et kendine. O Güllü'nün kızı dedi. Ben onların güçlü bir aile olmasından dolayı korktuğum için Güllü'nün ölümüne dair şahit olmuş olduğum durumu Hülya abla dahil kimseye söyleyemedim.
Bu kadar Fırat.
Evet, şimdi Sultan'ın ifadesinin tamamı böyle. Şimdi Sultan Engin,
Hı hı.
bu arada gelelim çelişkilerine. Birincisi Sultan Nevzat Bahtiyar tarzında ilerlemiş. Akıllı yani. Basında çıkan ifadeleri toplamış ve ona dönük bir çalışma yapmış. Ve bugün